Nokia Lumia beş yüz otuz için görüntüler sızdı. Mobil teknoloji devi Nokia, özellikle Microsoft'a satıldıktan sonra yepyeni modelleriyle karşımıza çıkıyor. Microsoft'a satılmasının ardından özellikle Lumia serisi üzerine ataklarını başlatan firma, yeni modelini piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Nokia Lumia beş yüz otuz ismini taşıyan bu model için henüz resmi bir açıklama gelmese bile internete sızan fotoğraflar modelin yayınlanmasının yakın olduğunu gösteriyor. Çin üzerinden gelen yeni görüntüde özellikle akıllı telefonlara çok fazla para vermek istemeyenler için ideal olabilecek bir modeli görüyoruz. Windows Phone sekiz nokta bir işletim sistemi ile donatılmış olan Nokia Lumia beş yüz otuz, ekrana yerleştirilmiş üç sanal butona sahip. Ekran olarak dört nokta üç inç boyutlarında karşımıza çıkan modelin arka bölgesinde beş megapiksellik bir kamerası bulunuyor. beş yüz on iki megabaytlık bir RAM'i bulunan modelde ayrıca çift sim kart özelliği de bulunacak. Akıllı telefonların fiyatlarına göre oldukça uygun bir çıkış fiyatına sahip olan Nokia Lumia beş yüz otuz, doksan dokuz dolardan satışa sunulacak.